Tuğba Ekinci İslam'a saldırarak “Bu nasıl secdeye eğilmek, nasıl amin demek, bu nasıl Allah, nasıl peygamber” dedi. Tuğba Ekinci sahnede İslami değerlere açıkça hakaretlerde bulundu. Gündeme gelebilmek için İslam'a saldırma modasına Ekinci de uydu. Yılın Starları 2024 ödül töreninde bir rezalete imza atıldı. Tuğba Ekinci konuşmasında “Bizi beğenmediler, kıyafetlerimize kadar, Müslümanlığa yakışmaz dediler. Bu nasıl secdeye eğilmek, nasıl amin demek, bu nasıl Allah, nasıl peygamber, hayırdır” dedi. İslam'la toplumun kutsallarıyla, gelenek ve görenekleriyle hiçbir zaman barışık olmayan çok sayıdaki sözde sanatçılardan ve ünlü isimlerden olan Ekinci'nin küstah sözlerine sosyal medyadan tepki yağdı.
Bazı şeyler dilimin ucuna geliyor, söyleyemiyorum. Bizi beğenmediler kıyafetlerimize kadar. Müslümanlığa yakışmaz dediler. Bu nasıl secdeye eğilmek? Bu nasıl amin demek? Bu nasıl Allah? Bu nasıl peygamber? Hayırdır?